Ne içersin?
Vodka alayım ben de.
2 vodka şat. Birer tane daha.
Olur.
Gönder. Nasıl? Birer tane daha.
Olur.
Gönder. Birer tane daha.
Olur.
Birer tane daha gönder. Birer tane daha.
Anladım ben seni. Sen beni sarhoş edip kötü emellerine alet edeceksin ha? Olur olur.
<laughs> Birer tane daha gönder. Ne öyle aptal aşık gibi bakıyorsun?
Ha?
Aptal aşık gibi ne bakıyorsun?
Belki de aşık olmuşumdur. Olamaz mı?
Ne aşkı ya? <laughs> Aşkmış. Ah, çok iyi oldu. Dışarı çıkalım.
Ha?
Dışarı çıkıp hava alalım diyorum.
Olur.
Ne oldu?
Yok bir şey, burada çok çakı taşı var. <laughs> Baskı yapıyor.
Hı.
Aklım gidiyor. Ha. Evet. Ah. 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 Evet. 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 Yalnız ısırmasan ya, o sandığınız kadar iyi olmuyor. Gerçekten.
Ne ısırması ya? İyi misin?